Ergün Diler, Magazin. Haftayı bitirirken gelin magazin yapalım. Tabii içinde yok yok. Burada çok kez okuduğunuz hikayeleri, ilişkileri, etkileşimleri ve sonuçları önceki gün Vanity Fair ele almış. İlişkileri akıcı bir kalemle yazan da Craig Unger. Gelin bugün hem bu yazıya hem de arka planına bakarak gidelim. Magazin gerçekte nerelere uzanıyormuş görelim. Artık belli ki daha çok konuşulacak isim olan Jeffrey Epstein sokakta görebileceğiniz alelade bir isim değil. İstihbarat dünyasının önemli bir figürü. Hedefteki isimlere ulaşma ve onu kontrol etme amacıyla tesis edilen ağın önemli bir oyuncusu. Öyle böyle değil. Her yerde vardılar, burada da. İşin garibi ABD bile bu konuları yeni konuşmaya başladı. Biden'la birlikte yani. Robert Maxwell efsane medya patronuydu. Aslen Macaristan doğumluydu, asıl ismi Jan Hattik Hyman Benjamin Hoch'tu. Ailesi Nazilerden kaçtı, Fransa'ya sığındığı dönem oldu. İkinci Dünya Savaşı'na gelip İngilizlere katıldı. Almanlara karşı savaştı, İngiltere'ye geçti, İsrail, İngiliz, Rus istihbaratına aynı anda hizmet verdi. Koca bir medya imparatorluğu kurdu. Lüks yatında öldürüldü, Kanarya Adaları'nda denize atıldı. Michael Hoch ve Hannah Slomovitz'in çocuğuydu. Daha sonraki yıllarda 9 çocuğundan öne çıkacak olansa Ghislaine Maxwell'dı. Kızı bir gün Jeffrey Epstein'ı görüyor ve baba beni bu adamla tanıştırır mısın diyor. Koca Maxwell, o seni ne yapsın cevabını veriyor. Ancak kızı babasından çok şey öğrenmiştir. Bir yolunu bulup önce Epstein'a sonra da Trump'a uzanan yolu açıyor. Bu hatta çok özel hediyeler vererek ilerliyor ve bir süre sonra üçü şeytan üçgenini oluşturuyor. Harvard hukuktan Profesör Alan Dershowitz, Trump'ı ve Jeffrey Epstein'ı tanımayan New York'ta hiç bile değildir diyecekti. Epstein, Trump'ın yanına kralları, prensleri, Wall Street milyarderlerini, ünlü iş adamlarını, devlet başkanlarını, bakanları ve istihbaratçıları getirdi. Bütün toplantılar yaşı küçük kızların çoğunlukta olduğu toplulukla yapılıyordu. Bu bazen New York, bazen de Mar-a-Lago'da oluyordu. Trump, İtalyan mafyasının desteğiyle gittikçe büyüyordu. Ayrıntıları ve isimleri geçtiğimiz günlerde yazdım. Trump daha sonra Atlantic City'ye açıldı ancak orada işler ters gitti. Umduğunu bulamadı. Taç Mahal isimli kumarhane istediği sonucu vermedi. Tahvil üzerinden kurduğu oyun Trump'ın başına bela açtı. İşte tam burada kahraman ortaya çıktı. Bu yakından tanıdığı dostu Epstein'dı. Korkma bunu çözeriz diye umut verdi. Doğruca Rothschild ailesinin muhtemedi olan Wilbur Ross'a götürdü. Konuyu zaten bilen Ross çözeriz sözünü verdi. Sorunlar temizlendi, borçlar ödendi. Şirketin %50'si Trump'ta kaldı, yoluna devam etti. Ve böylece Forbes'a girdi. Gerçekte kahraman kimdi? Evet, Rothschild ailesi.
Para gelince ikili ve yanlarına aldıkları Ghislaine Maxwell yola devam etti. Ancak Trump artık Epstein'e aitti. Bunu bilerek yürüyordu. Bayan Maxwell işini çok iyi yapınca şimdilerde güncel olan Rus bağlantısı da ortaya çıkıyordu. 1993 Rusya, 1994 Baltık güzeli olan Anna Malova da ekibe dahil oluyordu. Ve yaşı küçük, dünya güzeli kızlar uçaklarla Trump-Epstein ikilisinin verdiği partilere taşınıyordu. Mesela bazıları Ruslana Kurşunova gibi bilinmeyen şekilde ölüyordu. Genelde New York'ta gökdelenden düşüyordu. Anna Malova da güzel kızları taşımakla kalmıyor, George Soros'la da aşk yaşıyordu. Muhtemelen görev gereği. Daha önceki yazılarda sözünü ettiğim bütün büyük isimler bu karedeydi. Herkes bu çerçevenin içindeydi. Epstein ve arkasındaki güç oyunu kuruyor ve herkese rol dağıtıyordu. Çözülemeyen sorun da kalmıyordu. Ve şimdi nerede olduğu belli olmayan Jeffrey Epstein'ın telefon rehberi aranıyordu. Trump'ın 16 ayrı telefon numarasının bulunduğu defter yani. O defterde olan herkes Epstein'in bağlantılarını biliyor ve gönüllü olarak orada yer alıyordu. Herkes eski Sovyetlerden gelen kızlarla eğleniyordu, hepsinin de yaşı küçüktü. Burada lakabı hayalet olan MC2 Ajans'ın sahibi Jean-Luc Brunel de devreye giriyordu. Trafik iyiden iyiye artıyordu. Sonrasında ABD eski başkanı Trump Model Management'la hayatına devam ediyordu. Kızlar konusuna doğrudan el atıyordu yani. Aslında ABD başkanı olan Trump, ABD'liler bilmese de Melania ile zorluklar sonucu evlenmişti. Üçüncü eşiydi. Geçmişi hakkında bir şey yazmak istemiyorum ama ikisini nikah masasına oturtan Epstein'dı. Başkanlık bittikten sonra Melania'nın ters davranması sizi bilmem ama bana hiç şaşırtıcı gelmiyordu. Görev sona mı ermişti yoksa? Haliyle o sıralarda Rus iş adamlarıyla ticarete başlamıştı. Sadece kız gelip gitmiyordu. En az o kadar gelen para da vardı. Mesela Trump, Rus oligark Dmitri Rybolovlev'a 96 milyon dolara evini satabiliyordu. Kim buluşturuyordu, kim aracı oluyordu sizce? Trump'ın Londra, Tel Aviv, Moskova üçgeninde dolaşması ilginç değil miydi? Neyse. Trump gittiği için şimdi ABD basını Beyaz Saray'ın Biden tarafından temizlikten geçirileceğini yazıyor. Komik. 4 yıl kimse bir şey görmedi, gören de bir şey yapamadı. Şimdi nasıl olacak merak ediyorum. Wilbur Ross, Trump'ı Epstein'in ricasıyla kurtaran adamdı. Ardından damadı Kushner'le Yahudilerin mallarına çökerek şirket kurup yürüyenler de onlardı. İlişkiler bir akıl tarafından kurulmuş, bir araya gelmeleri için sadece zamana ihtiyaç varmış. Şimdi uzaktan bakınca durum bu.
Biden çete dedi, terörist dedi, mesajı bu yapıya veriyordu. Cumhuriyetçi Mitch McConnell da Biden'a katıldı, aynı çizgiye geldi. Ancak garip olan bir şey vardı. O da Ghislaine Maxwell'a uzak olmayan mor giyen ilk Asyalı başkan yardımcısı Kamala Harris'ti. ABD'de Amerikalıların bile bilmediği gizli ilişkiler vardı ve iç içeydi. Joe Biden şimdi bu oluşumla savaşacağını söylüyor. Küresel çapta dünyanın nereye gideceğine bu kavga karar verecek. Magazin yapalım diye yola çıktık, nerelere geldik? Gerçek dünya bu. Gazete ve TV'lerin dışında. Bakalım neler yaşanacak. Ergün Diler. Bülent Erandaç. Karşınızda eski Türkiye yok. ABD'nin yeni başkanı Joe Biden'ın Dışişleri Bakanı olarak atadığı Antony Blinken, Türkiye'nin Rusya'dan S-400 alımına ilişkin bir soru üzerine bir stratejik, sözde stratejik ortağımızın en büyük stratejik rakiplerimizden biri olan Rusya ile bir fiil aynı çizgide olması fikri kabul edilemez dedi. Mr. Blinken herhalde meydanı boş zannediyor. Eski çamlar bardak oldu, farkında değil. Ancak kendisine bazı tavsiyelerimiz olacak. Dün bir, bugün iki. Karşınızda eski Türkiye yok. Soğuk savaş dümeniyle NATO'nun kenar ülkesi yok artık. Darbe yaparak göreve getirdiğiniz günler çöp tenekesine atıldı. 27 Mayıs, 12 Mart, 12 Eylül, 28 Şubat darbelerinizi önleyemedik. Ama aziz Türk milleti size 15 Temmuz'da öyle bir ders verdi ki yakın coğrafyasında estirdiğiniz rüzgarlar kesildi. Bay Blinken, Irak ve Suriye'de kurguladığınız PKK koridorunuzu parçaladık. Suriye'de kurmaya çalıştığınız 2. İsrail kantonlarını toprağa gömdük. Libya'da, Azerbaycan'da nefesinizi kesen Türk ordusunu tanımanızda büyük yarar var. Meydan boş değildir Bay Blinken. Türkiye hakkında yakın tarih kitaplarını okursanız Türkiye mi yoksa ABD mi sözde ortak çok iyi anlarsınız. Bizi bırak Yunanistan'a bak. Darbelerle kontrol ettiğiniz eski Türkiye yok karşınızda. Milli Lider Başkan Erdoğan, Türk milletinin gücüyle Türkiye için istediği yerden istediğini alır. Türkiye ya yol bulur ya yol yapar. Dün geçti Mr. Blinken. Yeni şarkılar söylemenizde çok çok yarar var. Çünkü Ankara'da milli lider Recep Tayyip Erdoğan var, bağımsız Türkiye var. Bülent Erandaç.